Merhaba dostlar, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzun konusu tamamen Gameloop'la ilgili olacak. Gameloop'ta gelen yeni özelliklerin neler olduğunu açıklayacağım. Mesela burada en basitinde adapted ne işe yarıyor? Ondan sonra ayarlar kısmında gelen şuradaki özellik ne işe yarıyor? A D B debug diye bir e, hata ayıklama modu geldi. Bu ne işe yarıyor? Ses kanalı ne işe yarıyor? Bunların hepsini bu videoda detaylı olarak açıklayacağım. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar P U B G Mobile'de yaşanan burada önerilen kaynak paketi indirme sorunu vardı. Bu sorunun tamamen çözüldüğünü bildirmek istiyorum. Sabahtandır birçok soru aldık. Dün geceden beri çok uğraştık. Sabrınız için çok teşekkür ederiz. Sorunu çözdük arkadaşlar. Sorunu hala yaşayan arkadaşlar varsa oyunu silip yeni baştan yüklesinler. Oyunu nasıl sileceğinizi göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi yükledim ve ben de sorunsuz bir şekilde yaptı. Artık oyunda bütün tuşlarım çalışıyor. İlk başta bu sorundan bahsedeyim. Çözümü nasıl ondan bahsedeyim. Ondan sonra diğer yeni gelen modları açıklayalım. Yapmanız gereken şu arkadaşlar. Gameloop'u açmak. Gameloop'ta ben kısmına gelip P U B G Mobile'ı oyunu kaldır demek. Oyunu kaldırdıktan sonra yeni baştan oyunu kuracaksınız ve bu sayede bu tuş sorunu ya da oyun içi indirme sorunlarından kurtulacaksınız. Bu sorunun muhtemelen nedenlerinden bir tanesi gelen minik bir güncelleme bu soruna neden oldu ve bunu çözdük. Kalıcı olacak bir şekilde şu an tuşlarda veya herhangi bir şeyde hiçbir sıkıntı yok. Yeni güncelleme detaylarını verirsek arkadaşlar, yeni güncellemede ses sorunlarını düzelttik. Birçok oyuncu ses gecikmesinin yaşandığını söyledi ve biz bu sorunları çözdüğümüzü belirttik. Bunun haricinde yeni birkaç tane özellik geldik. Şimdi gelin bu özellikleri inceleyelim. Bunlardan bir tanesi adapted modu. Bazı oyunların üzerinde adapted seçeneğini görebilirsiniz. Yani bu seçenek demek artık bu oyunların Gameloop'a tamamen uyumlu hale geldiğini, en azından Gameloop tarafından böyle bir açıklama yapıldı. Ben de Gameloop'ta çalıştığım için biliyorum. Oyunlar artık tamamen Gameloop'ta oynanabilecek bir düzeye getirildi. Tabi yine de P U B G Mobile içerisinde müdahale edemiyoruz Gameloop ekibi olarak. Sadece oyunu uyumlu bir hale getirebiliriz. Yani ne demek? Tuşlarda sorun yaşamayacaksınız. F P S daha düşük sorunlar olacak. Gecikme sorunları daha az olacak arkadaşlar. Birçok oyuncu gecikme problemi yaşadı. Bunun sorununu da çözdük. Gelin diğer yeni gelen özelliklere. Ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmında motor kısmına iki özelliğimiz geldi. Bunlardan biri A D B hata ayıklama, hata ayıklama modu. Bu modu sizin açmanıza gerek yok arkadaşlar. Normal kullanıcıların için değil bu mod. Bu mod biz geliştiriciler için. Yani burada yaşanan herhangi bir hatayı anında Gameloop'a gönderebilmek için veya işte teşhis dosyalarında bunu inceleyebilmek için böyle bir seçenek geldi arkadaşlar. Arka planda yaşadığınız sorunları çözebilmek için. Bazen Discord'a geldiğiniz zaman işte şuradan teşhis araçlarını bize gönderin diyoruz. Teşhis araçlarını bizi gönderdiğinizde buradaki içeriği detaylı bir şekilde sorunun neden kaynaklandığını bulabilmek adına gelen bir mod. Bu yüzden sadece geliştiriciler yani bizlerin açması gerekiyor. Normal kullanıcılara herhangi bir yararı ya da zararı yok.
Bir diğeri ses kanalı arkadaşlar. Ses kanalında iki seçenek geldi. Biri dalgalı ses modeli, biri düz ses modeli. Yani direkt ses modeli. Şimdi dalgalı demek elektrikte de aynı sistem var arkadaşlar aslında. Doğru akım ve alternatif akım diye bir sistem var elektrikte de. Elektrikçiler veya elektrikle uğraşanlar bilir ya da bu alanda eğitim görenler ya da araştıranlar bilir. Doğru akım direkt arkadaşlar hiçbir şeye uğramadan enerjinin direkt düz bir şekilde gelip farklı bir yerlere yansıması veya kıvrılmadan direkt gelmesi demek. Arkadaşlar burada ses kanalında doğrudan ve dalgalı olarak iki seçenek geldi. Doğrudan demek sesin hiçbir kıvrılmaya, hiçbir ek gecikmeye sebep kalmadan daha minimum ve daha düzgün gelmesi demek. Tabi bunun bir diğer avantajı da var. İşlemcinizi daha az yoracaktır. Yani işlemciye yüzde beş, yüzde iki, yüzde beş arasında bir etkisi olacaktır. Daha az yoracaktır diye seçerseniz. İşte dalgalı olarak ise sesin bir zikzak çizerek e, daha böyle pürüzsüz hale gelmesini sağlayacak diyebilirim. Yani çünkü ses dalgalı olarak geleceği için biraz daha hani böyle sorunlar, hışırtılar azalacaktır. Ancak ses gecikmesi yaşanacaktır. Çünkü ses düz bir çizgiyi takip etmek yerine bir dalga boyunu takip edecektir. Ve ses minimumda olsa, böyle milisaniyelik bir fark da olsa gecikmeyi hissedeceksiniz. O yüzden size tavsiyem direct sound'u, yani direkt sesini seçmeniz gerekiyor. Şurada ikincisi olanı Huawei değil de direct seçmeniz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar, başka açıklamam gereken bir yer var mı? Tekrardan inceliyorum. Şu anda başka açıklamam gereken bir yok. Herhangi bir sorun yaşarsanız benim gerek kendi şahsi Discord'uma gerekse Gameloop'un Discord'una gelip oradan destekte bulunabilirsiniz. Şu an Gameloop'un gerek şahsi Discord'undayım. Gameloop'ta gelip arkadaşlar ilk başta şurada dil seçmeniz gerekiyor. Şurada dil seçme kısmı var. Buraya gelip T olan, yani Türkçeyi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra General Turkish diye bir kısmımız var. Buradan beni etiketleyerek yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Anında cevap bulabilirim. Ya da kendi şahsi Discord'umda aynı şekilde gelip soru sorup cevabını bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hala abone değilseniz abone olmayı, like atmaysa like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarak sorunlardan veya gelen güncellemelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına belirtin. Hem Gameloop'ta hem de P U B G Mobile'de gelen güncellemeler hakkında size bilgi vermeye devam edeyim mi? Gameloop'la ilgili daha nasıl az bir sorun yaşadığınıza dair de problemler çözümünü üreteyim mi arkadaşlar? Bildirirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Ambar gireyim de bakayım ne olacak ya. Bir M yirmi dört oynayayım, üç beş saçma sapan vuruş yapayım. Hemen öleyim de şu videoya ek yapayım. Der mi? Buraya kadar izleyenlere bu arada teşekkür ediyorum hala.
sekiz kişilik harita geliyor Ahmet abi. sekiz kişilik ambar geliyor. sekiz versus sekiz.
Abi şu Steam P U B G'deki gibi olacak. Hani turnuva kuruyor ya bizimkiler mesela on altıya on altı bilmem işte yirmi ikiye yirmi iki.
Hmm.
Mesela öyle bir şey yapmalar lazım ya.
sekize sekiz geldi şu an. Bir de test ediyoruz.
E ne vardı? O, o- ona on altı yapsaydınız ne vardı yani?
Yani güzel olurdu. Hoş olurdu. Ah, işte o benlik bir durum değil.
Ya benlik veya sizlik demiyorum ya. P U B G yapmadı mı zaten bunu? P U B G değil.
Evet.
İşte onlar yani.
Buradan Ahmet abi P U B G Mobile diyor ki on altıya on altı getiriniz lütfen. Ana eğil dur şey. sekiz ateş açık değil.
Gümüş Bey.
The blue team has scored for the first time!
Gümüş Bey derken.
Gümüş Bey.
Efendim.
Alo. Merhaba. Kolay gelsin.
Teşekkürler sana da.
Şey, Gameloop influencer dedin değil mi?
Evet.
Enemy down!
Gameloop Influencer değil, gameloop destek ekibi.
Ha, çok iyi. Şey, bir sorum olacak ha.
Evet.
Benim elli K şeyi var da bende.
No
Adı ne?
Ne var?
mercy!
Abonem var. elli beş K abonem var.
Evet.
YouTube'da. Şey, influencer nasıl alabilirim anasını satayım, şeyler veriliyor ya.
Expired!
Her oyunun kendi şartları var. Hangi içeriği üretiyorsun?
P U B G Mobile.
Ya P U B G Mobile çok fazla içerik üreticisi olduğu için şey alamazsın kolay kolay. Ya o aboneye e, partnerlik vermezler.
Değil mi?
Influencer vermezler.
Killing spree for the blue team!
Ama şey var, geleceğin yıldızları var, oraya başvurabilirsin.
Anladım ya.
Killed!
Nereden başvurabilirim? Bana yardımcı olabilir misin o konuda?
Benim Discord'a gel, oradan bana yaz, link atayım sana.
Tamam, hemen bakıyorum senin kanala.
Target down!
yedi düşmedi. Niye düşmedin?
The blue team is in the lead.
Otom.
Ama bir daha bir daha sorum olacak. Ben Özbekistanlıyım. Özbek Özbekçe içerik üretiyorum sadece.
Tam o zaman Özbekistan ya Özbekistan'ın şeyle ya olmaz da
Sorun olmaz değil mi?
Expired!
e, Özbekistan Discord ile iletişime geçsen çok daha yararlı olur senin için.
Cover me!
Sana belki partnerlik verebilirler.
Özbekistan'da öyle bir şey yok ki anasını satayım abi. <laughs>
Yok mu ya? Birçok ülke falan var da.
Yok öyle bir şey. Ben sohbetteyim, sesli sohbetteyim aşağıda.
Tamam bir dakika, maç bitsin videodayım.
Rusya Rusya yazın. Tamam tamam. Ha, özür dilerim ya.
Dead! Killing spree for the blue team!
Yani farklı dilin varsa mesela farklı dilde üretiyorsan onların şeyine gidebilirsin.
Target down! Cover me!
Platformuna gidersen daha yararlı olur ama Türkiye'de biraz zor. Türkiye'de çok fazla olduğu için.
Anladım.
Clear!
Hı hı.
O yüzden biraz zor.
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win. The blue team is unstoppable. The blue team is unstoppable.
Blue team victory!
Arkadaşlar bu videoda böyle olsun ya. Hep kill mi alacağız? Bir şey olmaz. Biraz daha düşük kill atalım.